Rafa Silva'nın performansının düşük olduğunu, beklentinin altında olduğunu söylüyor.
Sergen Hoca şöyle bir şey söyleyeyim. Bak bu açıklamayla beraber çok net benim hissiyatımı söyleyeyim. Doğrudur yanlıştır bilmiyorum, size de geçecek mi? Sergen Hoca Rafa Silva ve hatta Çerni özelinde onların performanslarını değerlendirirken bence kendisiyle kıyaslıyor. Aşağı yukarı aynı mevkilerde oynadığı için, kendisiyle kıyasladığı için de başarısız görüyor oyuncuları. Ya şimdi Türkiye'de futbolu takip eden teknik adamların, çalışanların, çalışmayanların hangisine sorarsan sor, Rafa'nın etrafında takım kuralım der. Öyle değil mi? Rafa'nın performansı ne kadar düşük olabilir ki Sergen Hoca bu açıklamayı yapabilsin? Ya da Beşiktaşlı oyuncuların, diğer oyuncuların performansları anormal iyi de Rafa'nın performansı mı çok beklentinin altında? 5 gol 1 asist oynayan Rafa'nın. Pozisyonlara giren, pozisyonları kaçıran Rafa'nın mı çok performansı altında? Ya da takımın en yetenekli oyuncularından bir tanesi Çerni'nin bir önceki maçta 45'te çıkarılmasını nasıl izah edeceğiz biz? Ya da bugün son 5 dakika oyundan çıkarılmasını nasıl izah edeceğiz? Maç berabere giderken. Yaratan o. Topu direkten dönen o. Araya bırakan o. Başka
Penaltıdan pası veren o.
penaltının pasını veren o. Yani iki tane yaratıcı oyuncuyu çok samimi söylüyorum. Benim bana geçen hissiyatı kendisiyle kıyaslıyor hoca. Kendi futbolculuğuyla kıyaslıyor. Ya ben Sergen Hoca'yı sosyal medyada yorumcuyken izledim. Hiçbir zaman da kaçırmazdım. Çok da beğenirim hocayı. Ronaldinho'ya yıldız oyuncu değil diyen bir eski bir oyuncudan, yorumcudan bahsediyoruz yani. Dolayısıyla çok büyük haksızlık bence Rafa beklentilerimizin çok altında kaldı demesi. Eğer Rafa beklentinin çok altındaysa bu takımın hepsini sil at ya. Bu takımın hepsini sil elinle şöyle bir kenara koy. Rafa kim diyebilir, nasıl diyebilir ya beklentinin çok altında diye. Şunu dese biraz anlarım hocanın, çünkü daha önce düşüncelerini bildiğim için. Ya Rafa o kadar önemli, o kadar yıldız bir oyuncu ki çok çok da kötü oynasak maçı alıp götürmesi lazım dese, ki öyle maçları da var Rafa'nın, yine haksızlık olur. Ya da Çerni dediğim gibi ya, Çerni bu takıma gelmiş, direkt katkıda bulunmaya başlamış. Son 5 dakika Çerni'yi oyundan çıkarsan ne olur, çıkarmasan ne olur Kasımpaşa maçında. Bir ekstra
Gençler Birliği maçında çıkarttın ya, uzağa gitme ya.
46'da bir ekstra iş yapar sana, araya top koydu.
Tabii ya.
Bir tane şut attı, direkten döndü. Hoca diyor ki ya nasıl yapamazlar diyor ya. Ciddi söylüyorum, kendini koyuyor onların yerine. Ama şu konuda haklı. Şimdi ne yapsın ya adam bomboş kaleye? Yani penaltı kaçıyor, ne yapsın yani şimdi?
Beğenmiyor takımı. Beğenmiyor abi. Bugün Çerni'yi hangi takım istemez abi? Bugün Rafa Silva'yı hangi takım istemez? Ya tamam yani bugün evet çok net gol pozisyonlarını kaçırdı. Bugün şanslısın. Bunu söyleyebilirsin. Ama takım top oynamıyor diyorsun. Sen bunun için geldin hocam. Sen Kasımpaşa'yı yenemiyorsan, Gençler Birliği'ne yeniliyorsan, senin sözlerin bunlar ya. Beşiktaş'ın forması da galip gelir diyordun.
Beşiktaş'ın forması her zaman ilk üçe girer diyordun. Ya hayal ediyorum şimdi Samet Aybaba'nın feda sezonundaki takımını. Ya burada 30 milyon euroluk oyuncular var ya.
Menemen yiyerek çıkıyor.
Menemen yiyerek onlar Olcaylar falan, Oğuzhanlar koşarak mücadele ediyordu.
Tanjular.
Bu takım mücadele etmiyor. Bak ben diyorum ki Galatasaray. Şimdi beni diyorlar ki işte Galatasaraylı. Ya kardeşim Galatasaraylı değil. Ben 85 milyon euroluk oyuncunun baskısını görüyorum. Ama Beşiktaş'ta bunu hissedemiyoruz. Oyunun hiçbir anında evet bugün 2-0 yapabilirdin. Kalecin kötü gol yedi. 3-4 tane net gol atamadın. Ama oyun olarak bir şey veremedin.
Tat vermedin. Konya maçı da öyle.
Tat vermedin.
İlk pozisyonu getirelim o zaman.
Çok garip ya.
Cengiz Ünder'in golü.
Ya Rafa Silva performansının altında diyorsun. Adam sana 34. dakikada derbide hayati bir maçta Davinson Sanchez'i attırdı kardeşim. Rakibini 10 kişi bıraktı bugün Galatasaray'ı 11-11 yenmek zordur. E sen ne yaptın abi? Galatasaray'dan baskı yedin. Kusura bakma hocam ya. Yani yorumcuyken yaptığın yorumları yapsan zaten bu takım bambaşka yere gider ya.
Evet.
Uygulasan ya da.
Uygulat. Cengiz Ünder'i sen istemedin mi? Çerni'yi sen istemedin mi? İyi futbolcu demedin mi ya?
Al Bilal'i.
Evet.
El Bilal'e.
Rıdvan'ın geç kalması.
Çok haklısın.
Yani neler neler var burada yani.
Çok haklısın.
34.
İşte biz de onu diyoruz.
Dakika 34 Beşiktaş hatalı pas.
Yani gol pozisyonları var da oyun olarak yoksun.
Tabii tabii.
Bak hocam. Top sende. Hop. Calo.
Şuna bak ya.
Şimdi diyecek ki Sergen Hoca ben ne yapayım buna diyecek. Yok hocam o zaman vuracak o oyuncu. Oynama diyeceksin madem öyle. Yani oyuncunun bu yeteneği yoksa yani.
Ya herkes hocam tamam yeteneği yok da herkes baskıdayken sen nereye topu gönderiyorsun Allah aşkına ya?
Ya olacak şey ne yapacağım? Ben olsam ben de derim ne yapıyorsun derim yani sahanın içinde.
Hocam ne yapıyorsun Stoilov?
Uzun vuruyor.
Senin uzun vuracak oyuncuların yok mu?
Bu var.
Cengiz'i yakalayabilirler mi? Çerni'yi yakalayabilirler mi? El Bilal'i yakalayabilirler mi?
Tamer Abraham tutar mı?
Abraham'ı yakalayabilirler mi? Ona göre oynayacaksın.